Sonraki videomuz 30 liradan dede. Hadi bakalım. Hadi dede. Bakalım ne gelecek. Haydi. Haydi dede. Oğlum bu ne, bomboş geçtin. Mor bir tane. Aferin X. X. Dede atsana X'i. Vallahi atmadı. Attı. Doğru. 3 tane bundan gelince bekletiyordu biraz X'i atarken. 630 devam. Gönder gelsin. Çok güzel kazançlar almışsınız arkadaşlar. Tebrik ediyorum herkesi. Wow. Yüzü çaktı baba. Süper süper. 10.000 lira var mı? Totalde 10.000 lira var, evet. Devam. Hadi hadi hadi. 100x'i var adamın ya. Yazık günah be. Vallahi yazık günah. Süper, X ver. X ver. Çok güzel, 30 küsür bin lira aldı buradan. Süpersin. Süpersin. Ver bir X daha be. Atmıyor. Güzel bir 300. Oo. 38.794. 50 bin. Haydi. Haydi. Tamam. Kadehler. Kadeh ver iki tane. Sarı kadeh. Vallahi devamını atmıyor. Hadi 2301 de buradan aldı. 1860 buradan 53 bin lirada. Sesim mahvoldu ya. <laughs> Hiç konuşamıyorum artık. Hadi sarı sarı. Son oyun. Tamam. Kırmızı. Güzel. Yüzük. Aferin sana. Hadi. Hadi. Oo, 100 bini geçti. Ananı satayım, iki taç ver adama be. İki taç ver Maxwell'e gitsin ya. Harikasın kardeşim, 108 bin. Güle güle harca. Çok güzel para.